Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu arkadaşımızın dediğini yapacağız. Arkadaşlar, bu arkadaş istediği kadar yorum yapabilir. Siz de öyle yapabilirsiniz istediğiniz kadar. Yani aynı kişiler istediği kadar yorum yapabilir. Neyse, başlayalım. 4 balon demiş. 1 2 3 ve son olarak da 4. 6 şişe demişsin. 1 2 3 4 5 ve son olarak da 6. 8 squishy mi? Neyse. 1 2 3 4 5 6 7 ve son olarak da 8. 2 tane Kuromi kartı demiş. 1 ve 2. 2 Simple Dimple demiş. 1 ve 2. 3 Tangle demiş. 1 2 3. 1 tırnak seti demiş. Arkadaşlar, bu arada tırnak. Ben kendim yaptım. Taş gibi. Yapılışı da gelebilir. Neyse, 5 tırnak setin. Hediye koymayı unutma demiş. Ben 4 tane hediye koyacağım sana. Böyle bunlar. Böyle bir squishy. Kromili squishy. Ve son olarak da böyle zeka küpü koyacağım. Senin siparişin bu kadardı. Yorum yaptığın için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.